Merhabalar çocuklar, ben Mehmet Karadağ. Ee, size bugün kendi yazdığım hikayeyi anlatacağım. Hikayenin kahramanı Duru, hikayenin adı Duru'nun Mavi Boya Serüveni. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, başlayalım. Duru, insanların mutluluk içinde olduğu bir şehirde yaşarmış. Sabahları anne ve babasının sesiyle uyanır, ardından okul kıyafetlerini hemen giyer, kahvaltı masasına otururmuş. Sonra anne ve babası onu okula bırakır, işin yolunu tutarlarmış. Duru okulunu çok severmiş. Arkadaşlarıyla yapılan etkinliklere de bayılırmış. Bazı akşamlar annesiyle bir, ailesiyle birlikte sevdiklerini ziyaret ederlermiş. Duru akrabalarını ve arkadaşlarını görmeyi, onlarla güzel vakitler geçirmeyi çok severmiş. Okul tatili olduğu zamanlarda da parka gidip bisiklete binmeyi ihmal etmezmiş. Bir akşam anne babasının televizyonda bir şeyler izlerken endişeli ve gergin olduğunu fark etmiş. Hemen yanlarına koşmuş, neler olup bittiğini öğrenmek istemiş. Anne, baba, ne oldu diye sormuş. Babası ne söyleyeceğini bilemediği için şaşırmış ama annesi ona şöyle bir açıklama yapmış. Durucuğum, bazı insanlar küçük bir virüs sebebiyle hastalanmışlar ve doktora muayene olmak için gitmişler demiş. Duru çok meraklı bir kızmış. Annesinin cevabının ardından hemen anne, virüs ne diyemiş. Annesi de ona virüsler gözle göremediğimiz küçük canlılardır. Bazen yaramazlık yapıp bizi hastalandırabilirler. Ancak belli kurallara uyarsak onların bizi hasta etme ihtimalini azaltabiliriz şeklinde bir açıklama yapmış. Meraklı Duru sorulara devam etmiş. Anne, nasıl dikkat etmeliyiz? Bu soru üzerine annesi bir oyun eşliğinde minik yaramaz virüsü Duru'ya anlatmaya karar vermiş. Annesi, Duru'cum sence bu virüsün adı ne olsun demiş. Duru da düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Buldum! Bu virüsün adı mavi boya olsun demiş. Hemen oyun oynamaya başlamışlar. Bir parmak boyasıyla ellerinin her yerini maviye boyamışlar. Ellerini masmavi gören Duru çok sevmiş oyunu ve çok mutluymuş. Artık mavi boyayla ellerimizi buluşturduğumuza göre şimdi ona güle güle diyelim, ne dersin demiş. Ama Duru ellerini yıkamak istememiş, vedalaşmak istemiyormuş boyayla. Annesi şöyle demiş ona, mavi boyayla uzun süre kalmanın onu hasta edebileceğini anlatmış. Böyle deyince Duru da mavi boyayla vedalaşmaya karar vermiş. Hadi bakalım kim kazanacak yarışı diyerek banyoya koşmuşlar ve ellerini tüm mavi boya temizleyene kadar yıkamışlar. Duru mavi boyaya hoşça kal demeyi başardığı için çok mutluymuş. Artık virüsten nasıl kurtulacağımızı da öğrenmiş, öğrendik demiş annesi. Duru da evet anneciğim, artık ellerimi böyle yıkayıp görünmeyen mavi boyalardan da kurtulabilirim demiş. Ertesi gün Duru sabah kalkıp okula gitmek istemiş ama annesi ona mavi boyanın herkese bulaşmaması için okulun bir süreliğine tatil olduğunu söylemiş. Duru buna çok üzülmüş.
Annesi kahvaltısını yaptıktan sonra birlikte bir oyun oynayarak bu durumu anlatmaya karar vermiş. Kahvaltıdan sonra hayal kurma oyunu oynamaya başlamışlar. Duru bu oyunu ilk kez oynuyormuş ve o yüzden çok heyecanlıymış. Annesiyle birlikte gözlerini kapatıp bugünlerin geride kaldığını, artık eskisi gibi olduğunu, mavi boyanın hiçbir yerde olmadığını ve okula tekrar gittiklerini hayal etmişler. Duru bu hayal kurma oyununu çok severmiş ve başlamış neler olduğunu anlatmaya. Anneciğim, benim hayalimin içinde sevdiğim arkadaşlarım ve oyunlar oynadığım, köşe kapmaca oynadığım oyun var. Hep birlikte çok eğleniyoruz. Bu gerçekten çok eğlenceli. Tekrar okulda olduğum için çok mutluyum demiş. Bunu anlatmayı bitirince annesi oyunun ikinci kısmına geçmiş. Hadi bakalım bu güzel hayalimizi düşünelim ve kendimizi kucaklayarak omuzlarımıza pıt pıt yapalım demiş. Duru çok merak etmiş nasıl yapacağını. Hemen annesine bakmış. Annesi de başlamış omuzlarına pıt pıt yapmaya. Hayallerini düşünüp pıt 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 yapmışlar. Sonra annesi nasıl hissediyorsun Duru'cum diye sorunca anne daha iyi hissediyorum demiş. Annesi de o zaman hadi bir kere daha yapalım demiş. Pıt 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 yapmışlar. Duru daha da iyi hissedince oyunu bitirmişler. Duru'nun artık evde canı sıkılmaya başlamış. Dedemi özledim, onlara gitmek istiyorum diye mızmızlanmaya başlamış. Baba hadi dedeme gidelim demiş. Durucuğum, mavi boya eğer onlara bulaşırsa onları da hasta edebilir. Dışarı çıkıp onları ziyaret edersek onlar da biz de güvende olamayız demiş babası. Duru bunları duyunca hem üzülmüş hem de onlar da güvende değilse kendisinin de güvende olmadığını düşünmüş ve korkmaya başlamış. Bunu fark eden babası hayal kurma oyunuyla Duru'ya ne demek istediğini anlatmaya karar vermiş. Babasıyla karşılıklı oturup gözlerini kapatmışlar. Kendilerini güvende, rahat hissettikleri bir yer düşünmüşler. Babası Duru'nun hayalinde neler olduğunu sormuş. Evimizin bahçesindeyim ben baba. Yanımda senle annem de varsın. Birlikte oyun oynuyoruz. Peki orada hava nasıl diye sormuş babası. Babacığım, bu benim en sevdiğim şey. Lapa lapa kar yağıyor, her yer bembeyaz demiş. Devamında, aa ne kadar da keyifli Duru'cuğum. Peki başka neler oluyor? Mesela orayı hayal edince kulağına sesler geliyor mu diye sormuş. Evet babacığım, rüzgarın ve kardan havanın sesi geliyor demiş Duru. Peki bedeninde neler oluyor? Duru da, babacığım sanki kalbim uçacak gibi çok heyecanlıyım demiş. Evet, çok güzel. Hadi şimdi tüm bunları hayal edip kendimizi kucaklayarak bir sağ bir sol omuzumuza pıt pıt yapalım demiş babası. Ve başlamışlar orayı hayal ederken pıt pıt yapmaya. Pıt pıt.
Sonra bitmiş ve Duru'ya babası nasıl hissettiğini sormuş. Duru da babacığım daha mutlu hissediyorum kendimi demiş ve daha rahatım. O zaman hadi yine pıt pıt yapalım demişler. Sonra artık daha da rahat hissedince Duru kendini bırakmışlar oyunu. Ve ardından babası bir soru daha sormuş. Duru'cum burayı hatırlamak için bir isim bulsak olur mu buraya demiş. Hmm diye düşünmüş Duru. Evet babacığım olur demiş. Bence buranın ismi Bahçede Kar Keyfi olsun demiş. Hmm, çok güzel bir isim Duru'cum. Hadi o zaman bunu düşünerek de pıt pıt yapalım demiş. Bahçede oynadıkları zamanı ve pıt, kar keyfini düşünmüşler. Pıt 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 yapmışlar. Derin bir nefes alınca Duru kendini daha rahat hissetmiş. Duru artık hayal kurma oyununu kendi kendine öğre- oynamayı da öğrenmiş. Bazen tek başına, bazen de ailesiyle birlikte hayal kurma oyununu oynuyor. Artık kendini üzgün hissettiğinde ne yapacağını biliyormuş. Duru bugünlerin geçeceğini, tekrar okula ve dedesinin yanına rahatça gidebileceğini de oyunlar sayesinde öğrenmiş. Ayrıca aklına kötü şeyler geldiğinde ya da gece uykuya dalmadan önce bahçede kar keyfini hayal ediyormuş. Böylece kendini daha rahat ve güvende hissediyormuş. Peki sen de Duru gibi okula gidemeyeceğini düşündüğünde veya böyle fikirler geldiğinde nasıl hissediyorsun? Neler düşünüyorsun? Sen de farklı şeyler bulabilir misin? Ya da senin güvenli yerin, rahat yerin neresi? Kendini üzgün, korkmuş hissettiğinde Duru gibi hayal kurma oyunu oynamak için annenden yardım isteyebilir misin? İşte hikayemiz burada bitti çocuklar. Siz de annenizle birlikte kendi yerlerinizi bulun ve bu oyunu oynayın. Görüşmek üzere.